Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte futbol oynuyoruz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin ilk önce size kadromu göstereceğim. Sonra videoya başlayacağız. Şimdi santraforunda 102'lik Harry Kane, 99'luk Kevin De Bruyne, 100'lük Musiala, bunu Ertuğrul çıkardı. 97'lik Kovacic, 98'lik Philip Foden, 100'lük Muhammed Salah. Bu Muhammed Salah arkadaşlar EFC'nin en popüler karakteriymiş. 100'lük Bukayo Saka, 99'luk bu ne ya? 99'luk Delink, 98'lik Gabriel, ondan sonra 97'lik Marcos ve kalecim 97'lik Pope. Neyse gelin sizlerle birlikte videoya şimdi başlayalım ve hangi maçı yapalım? Bence Türkiye vs arkadaşlar bence siz cevap verin. Türkiye vs İspanya yapalım. Tamam. Türkiye vs İspanya yapalım. Ya da İspanya değil. Türkiye vs Polonya yapalım. Ya da yok Almanya. Ya da yok hani Hollanda bizi ağlatmıştı ya, yenilmiştik ya. Şimdi Hollanda ile yapacağız işte. Şimdi şöyle otomatik kur diyelim de daha iyi olsun. Otomatik kur dedik, daha iyi oldu ve yedekler böyle. Kenan'ı koysam mı? Kenan Yıldız'ı koyacağım arkadaşlar. Çünkü Cenk Kenan'dan daha iyi. Arkadaşlar sizin Türkiye'de en sevdiğiniz oyuncu ne? Benim Türkiye'den en sevdiğim oyuncu Arda Güler. Ve maç başladı. Başarılar Türkiye. Kenan Yıldız başlattı. Salih Özcan. Salih Kenan. Kenan boş gidiyor. Boş Alpay. Boş Alpay. Hadi. Hadi arkadaşlar. Abone olup güç verin. Hayır ya. Bu tablette sinirden kırıcım. Abdülkerim hadi. Uy Abdülkerim işte bu be. Araya girdi. Baskı uyguladı. Derken top Arda'da. Hadi. Kenan. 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 Kenan Yıldız. Gol arkadaşlar. İşte abone olup like attınız ve güç verdiniz. Evet arkadaşlar. Gol. Kenan Yıldız. Kenan attı. Kenan Yıldız işte bu be.
Orada top Arda'da kaldı. Orada top Arda'da kalmasaydı gol atamazdık. Ama Arda'da kaldı. Gol oldu. İyi ki orada Arda'da kalmış. Kenan be. İşte bu. Baba Van Dijk orada nasıl koşuyor arkadaşlar. Virgil Van Dijk. Ben Van Dijk'tan nefret ediyorum. Kerem. Ah, ah, ah be. Ah be Kerem. Arkadaşlar bu arada Kerem Galatasaray'dan gitti. Barış Alper. Hocam. Ah, evet. Oh, Hakan tamam Hakan. Alapası Klas. Alapası Klas. Oh, Kenan. Gol! Yine Kenan Yıldız arkadaşlar. Yine Kenan Yıldız. Yine Kenan. Yine Kenan arkadaşlar. Yine Kenan. İşte bu be. Yine Kenan arkadaşlar. Yine Kenan. Yine Kenan. Yine Kenan. İşte bu be. Kenan hepsiye doğru ilerliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye EFC çekmiyorum? Çünkü EFC'de her zaman kayıt gidiyor. Gitmese çekeceğim yani. Hadi hadi. Hat-trick mi geliyor Kenan'la? Kenan'a hat-trick mi geliyor? Hat-trick mi geliyor? Eğer hat-trick gelirse çok iyi olur. Kenan! Gol! Hat-trick! Hat-trick! Kenan Yıldız arkadaşlar. Kenan işte bu. Arkadaşlar Türkiye Kenan'la 3 kere üst üste attı. Arkadaşlar Türkiye Kenan'la üst üste attı. Arkadaşlar bu arada inşallah videomuz uzun sürmez. Galiba o videomuz uzun sürecek. Çünkü dakika 90'da bitiyor. Kenan arkadaşlar Etri'ye doğru ilerliyor derken inanılmaz ya, Van Dijk'tan aldı topu. Arkadaşlar Kenan! Abi topu Van Dijk'tan almıştı. Van Dijk, o Van Dijk'tan aldı lan. Ah be, ama kaleci kurtardı. Bir dakika şöyle iki seçenek diyelim. Heh tamam. Arda gel. Arda. Hayır. Heh, tamam. Kenan. Kenan. Kenan kafa. Gol! Arkadaşlar gol! Kenan. Arkadaşlar Kenan hepsinin bir üstüne çıktı. İşte bu be. Arkadaşlar Kenan Yıldız. Eğer iki kaç gol bir dakika. 3 gol daha atarsa double hat-trick yapıyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Barış Alper ve Kenan Yıldız aynı anda yapmışlar. Bak aynı anda yapmışlar. Bak ikisi de böyle aynı anda yapmış.
Virgil van Dijk. Arkadaşlar Kerem ah be. Arkadaşlar ben sadece bu arada Kerem'i Türkiye maçında seviyorum. Gerçekten ben Kerem'den nefret ediyorum. Neden? Çünkü Cimbom'u sattı derken. Ah be. Ay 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 ay. 4-1 olmasını istemiyoruz. Arkadaşlar Galatasaray ve Beşiktaş maçı gibi maçı gibi mi olacak galiba? Hadi direkt! Direkt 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 direkt! Abi! <coughs> Direkt! Hakan tamam. Barış. Barış. Oh, tamam Arda. Arda. Kenan! Oh, tamam. Oh, tamam Arda araya girdi orada. Barış Alper. Barış Alper. Kenan! Oh, tamam. Offside, offside. Tamam offside. Abi arkadaşlar offside oldu. Aa, ha, tamam ayağının ucu zannettim. Ayağının ucu zannettim arkadaşlar. Ayağının ucu zannettim. Bu arada arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Yapmasanız da canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun artık ne diyeyim. Canınız sağ olsun. Vallahi. Ama lütfen bak. Ben bu tür videoları sizin için çekiyorum. Ben bu tür videoları sizin için çekiyorum. Yani arkadaşlar ben niye YouTube hesabı açtım? Arkadaşlar YouTuber olmak da birazcık zor. Video çekiyorsun, 2 saat video yüklüyorsun. Yani çok zor yani. Yani 2 saat video yükleyeceğim. Ondan sonra şeyler yapacağım. Bilmem ne yapacağım. Derken Mert Günok gol yedirmedi işte bu be. Lan! Ya Mert ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun ya? <clears throat> Kerem topa baskı uygulayamadı. Simons. Topu Simons'a gelmesin. İşte bu be Ferdi. Ferdi topu taca gönderdi. <laughs> Ama arkadaşlar bak gerçekten abone olup like atın videolarıma. Ben bu tür videoları sizin için çekiyorum. Ben YouTube hesabı sizin için açtım. Arkadaşlarım için açtım. Arkadaşlar benim çok iyi shortslarım var. Ben shortslarımı çok da beğeniyorum. Kendi shortslarımı derken daha ilk yarıda daha 4-0 oldu arkadaşlar. Kenan Yıldız'la 5 gol attım. Pardon 5 değil ya 4. Depay. Virgil van Dijk. Kenan. Kenan Kenan Kenan. Ay, Van Dijk. Ya Van Dijk baskı uyguladı ya. AK. AK uzağa gönderdi derken kim vurdu ya topa? Kenan hadi, hadi Kenan. Ah be.
Arkadaşlar Kenan resmen hat-trick'in bir üstüne çıktı. Ya Kenan'a 5 gol attı lan. Depay. Merih işte bu be. Arkadaşlar bakın Gürcistan ve Türkiye maçında Merih Demirel ne yaptı biliyor musun? Gol gol bu arada gol. Arda Güler de. Bak Türkiye ve Avusturya maçında Merih Demirel sadece kurt işaretini yaptı diye 2 maç ceza aldı. Bakın Bellingham bir maç ceza, Merih Demirel 2 maç ceza. Bu adaletli mi arkadaşlar? Hayır, hiç adaletli değildi. <coughs> Ben olsaydım arkadaşlar spikerler gol atınca spikerler çılgına dönüyor. Hakemler offside veriyor ya. Böyle bir şey mi var abi ya? Yani bu haksızlık değil mi ya? Hakem resmen Avusturya'ya hakem gelmiş ya. Arkadaşlar bu arada size de söylemeyi unutmam. Bence futbolu yükleyin. Futbol yükleyin. Neden? Çünkü size oyuna ilk girdiğinizde bedava Messi veriyor. 97'lik. Hayır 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 bak hayır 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 hayır. Oo, hayır Hollanda'ya bir tane bile attım bak. Oo, Trivela çekti. Ama tabii ki oradan Trivela mı olur ya? Arkadaşlar yarın belki video çekemem. Neden? Çünkü yarın okula gideceğim. Bugün tatil. 2 gün tatile girdik. Hafta sonuna giriş yapıldı. Hafta sonu yarın bitiyor derken. <coughs> Ah be, Kenan'a gelmedi ama. Zeki Çelik. Top Kerem'e gel. Ah be. <coughs> Kerem niye bu kadar kötü oynuyor ya? Merih. O Merih topu pası verdi. Kerem. Barış Alper. Oh, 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 tamam, top Arda'da kaldı işte bu. Top Arda'da kaldı. Hadi. Lan ne oluyor abi ya? Bir pas veriyor. Ne yapıyor? Arkadaşlar şimdi başkalarının niye ses duyuluyor? Çünkü ben balkonda şu an video çekiyorum. Ah, top Kenan'a gelmedi. Hocam faul yok mu?
Direkt, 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 direkt. Abi. Arkadaşlar gördünüz mü? Direkte takıldı. Bakın şu pozisyona lütfen bakın, direkte patlar mı? Bir şey. Ah be. Arkadaşlar bu arada dün Fener'i 3-1 yendik. Bu arada arkadaşlar dün Fenerli kardeşim, dün Fenerliler bence dün arkadaşlar Fener bence sinir hastası. Fenerler, uy, gördünüz mü? Gördünüz mü Ferdi'nin çektiği rovaşatayı? Uy Salih. Salih gole çekti. Arkadaşlar dün Fener'le maç yaptık. Bence dün Fenerli kardeşlerimiz sinirden ağlamıştır. Bence sinirden deliye dönmüştü. Offside bu arada. Aa ya offside'di. Dün bence Fener kardeşlerimiz deli gibi deliye dönmüştür dün. Çünkü 3-1 yendik ya dün Fener'i. Fener'i 3-1 ağlattık. Bakın benim tahminim 2-1 dedim. Ertuğrul tahmini 2-2 beraber dedim. 3-1. 3-1 çıktı. Ah be, 3-0'da ama Edin Dzeko attı onlarda. Atamasaydı Dzeko 3-0 daha kötüsü. Bu arada arkadaşlar o maçta neydi? Mertens aşırtma vurdu. Aşırtma gol. Hani Icardi bitti bu arada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz arkadaşlar hemen bitirmem lazım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Arkadaşlar bu videoyu yükleyemesem de ilk önce izleyeceğim. İlk önce yüklemeyi deneyeceğim. Eğer yüklenirse bu videoyu da yükleyeceğim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.